B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Çarşamba akşamının ritmiyle birlikte saat on dokuz yirmi dört. Kripto tarafında hareketli bir tablo var. Bitcoin sistemindeki habere göre Amerika merkezli büyük bir kripto borsası daha önce X R P tarafında attığı ilk adımın ardından şimdi başka bir altcoin için A B D'de yine bir ilke imza atmaya hazırlanıyor. Borsa bu varlık için regülasyonlarla uyumlu, kurumsal yatırımcıya kapı açan yeni bir ürün sürecini başlattı. Detaylar sınırlı ama mesaj net. A B D'de kripto piyasası adım adım genişliyor. Bu gelişme bize şunu söylüyor. Büyük oyuncular tek bir coin'e odaklanmıyor. Piyasa olgunlaştıkça daha fazla altcoin kurumsal çerçeveye dahil ediliyor. Bu da orta vadede hem likiditeyi hem de güven algısını yukarı taşıyabilecek bir hamle olarak okunuyor. Elbette her yeni adım fiyatlara anında yansıyacak diye bir kural yok. Ama zeminin güçlendiğini görmek önemli. Şimdi top sende. Sence sıradaki kurumsal hamle hangi altcoin'den gelir? Piyasa bunu hemen mi fiyatlar yoksa zamana mı yayar? BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik ve finans evreninde birazdan ritmi yükseltiyoruz. G M bir üzerinden de bize eşlik edebilirsin. Kulaklarını bizde tut. Akış devam ediyor.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.